ve özellikle bu sıkıntılı günlerde moralimizin bozuk olduğu bu ortamda gerçekten ülkenin geleceği için ümit veren MHP gençliğine ayrı ayrı sevgi ve saygılarımı sunuyoruz. Şimdi Güzel. politikayı yıllardır bırakmış bir adam aydınlığı ne arıyor? Ben hiçbir partinin hasta üyesi değilim. Ama 70 yıllık hayatında hiçbir dönemde bu kadar morali bozuk ve karamsar olmadım. Yıllardır tanıdığımız kişiler iktidara geldiğinde inanılmaz bir şekilde bu değiştirdiler. Ve Türkiye'yi tam bir kaos ortamına soktular. Ben özellikle bu ortamda MHP'li kardeşlerime ve gençlere AKP'nin alternatifi yoktur tarzında yapılan propagandalara karşı alternatif biziz. Kılıçsızlığa, uluslara ulaşmayan, terörle anlaşmayan, şahsi ihtiraslar için öbür dünyaya götürebileceğimiz dünya mal büyük için her türlü ihanete, her türlü yolsuzluğa, her türlü yalana, baskıya ve Türkiye'yi kaos ortamına çevirmeye geldiler. insanlardan değiliz diye bu gençliğin karşısında olmak için bu daveti kabul ettim ve çok mutlu oldum. Türkiye'de şu an fikir ifade ve de teşebbüs belli yok. Ben 50 yıldır mahallenin içindeyim. Hiçbir dönemde vergi teşkilatı bu kadar muhalif olanların üstüne baskı yapan bir hale bu zilete düşmemişti. Hiçbir zaman fikir ifade yürüyeti bu kadar engellenmemişti. <laughs> Ülkenin önemli bir bölümünde devlet Polis ve asker kuşkadan ve karakoldan çıkamıyor. Bütün otorite KKK'ye bırakılmış ve katil başı İmralı'da eş başbakan olarak görev yapıyor. Her konuda Sadece <laughs> son tepe takla hale gelin ve hepimiz fakirleşiriz ve fakirleştik. Bu güne kadar böylesine kıyım ve zulüm de görmedim. Emniyet teşkilatı, yargı, milli tüm Türk bürokrasi Gönül isterdi ki inkar yoluna gidileceğine, paralel devlet edileceğine, bugüne kadar kendilerine her türlü desteği veren, milli ve manevi değer sahipliği insanlara Gururlama ey Adam oldu. Senden tüm Allah var ve tüm sefa mektir. On için değerli kardeşlerimizin alimiyi isminde bulan evladımızın kazanması için kabu kabu dolaşmak şartlardır. Hiç kimse yete olmaz değildir. Mezardan. vatanperver idarelerin başa geçmesini istiyorsa mutlaka MHP'ye destek vermeli. Mutlaka bu temiz kadrolara güvenmeli ve emaneti ehline teslim etmelidir. <gülüyor> ben <laughs> <laughs> partinizin üyesi değilim. Ama rahmetli Türkçek Murat Bey'in beni oğlu gibi severdi. Ve ben ve hep insan adayı çıkartmadı ve hep bana destek verdi. <laughs> o yüzden yine borcum vardı abi, abi. ve mekanı kendine de olsun. Rahmetli Türkiye'nin milli